Evinde Yap serisine başlıyoruz. Expert Şef'le birçok lezzeti ev ortamında yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Sağlıklı, lezzetli, besin değerini kaybetmeden hem de çok para vermeden. Bizi izlemeye devam edin. Evde sen de yap. Beko ailesi olarak Expert Şef'le size milyonlarca ilginç tarif yapmaya devam ediyoruz. Bugün yapacağımız tarif ne? Detoks çorbası. Alternatif tıpta da bilinen, e, efendime söyleyeyim sağlıkta da bilinen çorba artık bu kadar basit ve pratik yapıldığına siz bile inanamayacaksınız. İhtiyacımız olan malzemeleri söylüyorum. Buzdolabını aç, evde ne varsa. Biliyorsunuz benim Instagram'dan takip eden arkadaşlarım da biliyordur. Hashtag evde ne varsa, evimizde ne varsa yeni mutfak stilimizde ziyan etmeden ne gerekiyorsa evimizde malzemelerle yapmamız mümkün. Bugün detoks çorbası yapacağız. Detoks çorbası olmasının en büyük özelliği Expert Chef sayesinde basınçta vitaminini kaybetmeden, mineralini kaybetmeden, lezzetini kaybetmeden, hakiki tadında, kendi suyunda güzel bir çorba yapacağız. Yağ hiç kullanmayacağız neredeyse. Evet, ben vakit kaybetmeden Seda'ya veriyorum. Sırdan bahsetmek istiyorum burada. Hiçbir şekilde kavurma işlemi yapmayacağım. Düdüklü modunda yaklaşık maksimum on dakikada, daha fazla olmadan, daha bile az olabilir biraz daha püremsi seven dostlarımız için. Havuç ve patatesim var. Bir orta boy havuç, bir tane patates. Hop attım hazneme. Seda'ya veriyorum. Kırmızı soğan tercih ediyorum. Arkadaşlar soğan kullanırken mümkün olduğu kadar likopenden dolayı, yüksek vitaminden dolayı ve Expert Şef'in kendi suyunda pişirip kendi lezzetinde yapmasından dolayı bir tane kırmızı soğanı içine atıyorum. Devir artık ekonomi devri. Hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Sağlıklı besleniyoruz, güzel besleniyoruz. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Evet, brokoli çok severim. Brokolimizi de atıyoruz. Makine açık değil. Kabak, vazgeçilmez kabak. Diyetlerde, e, pratik yemeklerde göz bebeğimiz kabağımızı da koyuyoruz. Ispanak. Mükemmel ıspanak. Ispanak sevmeyen yoktur herhalde. Güzel yapılan ıspanak hiçbir zaman kötü olmaz. Bu lafımı unutmayın lütfen. Kerevizin saplarını atmadım. Kerevizin sapları. Dereotu ve fesleğenim var taze. Onu da attım. Dostlar, kaya tuzum var. Bir yemek kaşığı attım ki bu biraz tuz çekiyor. Hadi iki olsun. Rahat hazmetmemiz için Hint mutfağının Türk mutfağına kattığı en büyük lezzetlerden kimyon. Ben kimyonu da çok seviyorum. Bolca atıyorum. Ve pul biberim ve tane karabiberimi koyuyorum. Üzerine de çok az suyunu koyup düdüklü sebze modunda maksimum on dakika. Yapmam gereken şey bu. Başka hiçbir şey yok. Yağ koymadım. Kapağını kapattım. on dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. on dakika sonra görüşüyoruz.
on dakikamız doldu. Tahliyesiyle beraber de yaklaşık on beş dakika içerisinde çorbamız hazır. Yağsız, kendi suyunda, çok az kendi e, biz de ekledik ama kendi suyunda pişirdiğimiz sebze çorbamız, bir nevi detoks çorbamız hazır. Bu biraz sıra dışı bir çorba olacak. Biraz daha püremsi, valitato deniyor buna. O tarz bir çorbamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi burası harika sebze kokuyor. Sebze sevmeyen zaten yoktur. Haznemize zarar vermemek için el blenderımızı üstten üstten bu şekilde arkadaşlar püremi hazırlamaya başlıyorum. Çorbamız hazır dostlar. Şimdi servise geçiyorum. Sedacığım sonra sana veriyorum. Blenderımızla beraber çorbamız hazır kıvama geldi. Servis yapabilmek için ölçü kabıma alıyorum. Mamma mia diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Kızarmış ekmeğimiz de hazır. Kızarmış ekmeğimizi de koyuyoruz. Şöyle kalp şeklinde koydum. Vazgeçemediğimiz zeytinyağımızdan da döküyoruz. Reyhan yapraklarımızla süslüyoruz. Çorbamız hazır. Siz de evinizde sağlıklı, lezzetli sofralar hazırlayabilmek için Beko Expert Şef'i deneyin.